Daha fazlası için abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum.
Geldim Sıla. Seni görmeye geldim. Burada seni böyle boynu bükük bırakmam ben. İyi günler. Ben Sıla Keskin'le görüşmek için gelmiştim.
Görüşemezsiniz.
Benim avukatım özel izin aldı. Ne demek görüşemezsiniz?
Olmaz beyefendi. Mahkum revirde.
Ne? Revirde mi? Ne oldu Sıla'ya, nesi var? Yoksa bebeğine mi bir şey oldu?
Bilmiyorum.
Benim acilen Sıla'yı görmem lazım.
Yasak beyefendi, yasak. Revire kimseyi alamam.
Bakın. Benim savcılıkta özel iznim var, tamam mı? Acilen Sıla'yı görmem lazım.
Tamam. Buyurun eşlik edeyim size. Buyurun beyefendi, burası.
Sıla. Ne oldu sana?
Tarık.
Buradayım bir tane. Buradayım ben. Ne oldu? Biri bir şey mi yaptı yoksa sana? Tamam, geçti. Geçti Sıla, yanındayım ben.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle Sıla. Söyle bir tane.
Kerem ölmemiş. Kerem ölmemiş, Tarık yaşıyor.
Ne diyorsun sen?
Gördüm Tarık. Kerem buradaydı. Ben uyurken yanıma geldi.
Kerem. Ne dedi sana? Bir şey mi dedi? Bir şey mi yaptı?
Yo, öyle baktı bana sadece. <laughs> Bana dedi ki, beni niye öldürdün dedi Tarık. Bana beni niye öldürdün dedi.
Sıla tamam. Tamam bir tanem geçti. Ben yanındayım. Sen, sen kabus görmüşsün. Öldü Kerem. Sana bir şey yapamaz artık o.
İnanmıyorsun değil mi bana? Bana inanmıyorsun. İnanmıyorsun ama Kerem buradaydı. Kerem yaşıyordu. O benim yanıma geldi. Ben gördüm onu. O benim yanıma geldi. Kerem buradaydı. Benim yanıma geldi. Bana dedi ki niye beni öldürdün dedi. Tarık, ben ona hiçbir şey söyleyemedim.
Sıla, tamam.
Kafasına kapşon geçirmiş geldi.
Tamam bir tanem.
Dibime kadar geldi.
Ben yanındayım. Ben yanındayım. Geçti.
Bırak, sen bana inanmıyorsun Tarık. Bana neden inanmıyorsun Tarık?
Ben buradayım Sıla, sakin ol. Tamam ya.
Bana neden inanmıyorsun?
Sakin ol.
Bırak beni, inanmıyorsun işte.
Yalvarırım sakin ol.
Tarık sen bana nasıl inanmazsın ya?
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Kerem ölmemiş işte.
Kimse yok burada.
Kerem buradaydı.
Fişin çok yüksek. Ondan oluyor bunlar.
Kerem yaşıyor, yaşıyor. Ya bırakın beni, bırakın.
Beyefendi çıkın dışarı.
Hayır, onu öyle
Çıkın diyorum.
Size diyorum.
bırakamam bu halde.
Kerem yaşıyor, ölmemiş.
Hayır Sıla, yalvarırım.
Ölmedi Tarık, Kerem ölmedi.
Yalvarırım sakin ol Sıla, yapma böyle.
Ya bırak beni. Çözün şunu, ben gideceğim.
Sıla geçti bak, ben buradayım ne olur Sıla.
Kerem ölmemiş işte. Ölmemiş Kerem, ölmemiş. Bırak beni.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.